Bir telli kavak büyürdü Daday'ın Çiğdere köyünde. Usuldan, usuldan. Yerin karanlığından azad olmuş aydınlık sular yürürdü ayaklarının ucundan. Kendi halindeydi telli kavak. Geceleri gökyüzüne bakarak saman yolunu düşünürdü yaprak, yaprak. Başka bir şey de dilemezdi. En uzak rüzgarlara kaptırmıştı başını. Ona konmayan kuşa kuş, ona değmeyen rüzgara, rüzgar da denmezdi. Gel zaman, git zaman kızını everecekti Çiğdereli Halil. Cebindeki yetmezdi. Bir gece sabaha karşı ver yansın ettiler baltayı ayak bileklerine tellinin. Uyanıverdi ilk vuruştan. Aman dedi telli kavak, vurma. Sular bulandı ayaklarının ucundan. Yapraklar yalvardı hep birazdan. Kıyma. Amanı zamanı dinlemezdi Çiğdereli Halil. Kızını everecekti, cebindeki yetmezdi. Yıkılıverdi telli kavak gecenin ortasına boylu boyunca. Oldum ya dedi telli kavak, böğründe duran baltaya. Yaşayıp gidiyorduk şunun şurasında. Kim gönderecek şimdi selamını suların saman yoluna yaprak yaprak? Ne olacak şimdi rüzgar? Kuşlar nereye konacak?
Oradan oraya atıldı telli kavak. Elden ele satıldı. Boynuna dört demir takıldı. Çankırı'ya beş mavzer atımı uzak bir tepenin duldasına çakıldı. Telefon direği oldu telli kavak. Vınladı durdu telefon telleri boynunda. Samanyolu'na baktı geceleri. Suları düşündü ayaklarının ucunda. Yapraklarını düşündü. Rüzgarı düşündü avucunda. Gözleri dolu dolu oldu. Bir türkü söyledi en sonunda. Telefonun tellerine kuşlar mı konar? Herkes sevdiğine cicim böyle mi yapar? Böyle mi yapar? Böyle mi yapar?
Şair Aydın Gün, seslendiren Bilal Bütün.